Merhaba arkadaşlar, günaydın. Bugün sizinle tekrardan bir makyaj videosuyla baş başayız. Bu makyaj videomu biraz böyle profesyonel bir makyaj tarzında yapmak istediğim için, yani size de öyle bir haber vermiştim, profesyonel bir makyaj videosu çekelim diye. Hatta oylamaya sunmuştum falan. Neyse, sonuçta çekmeye karar verdim. Yani biraz böyle dün de bir makyaj malzemelerine biraz daha hani alayım falan gibi, bu video için biraz daha profesyonel olduğu için biraz daha alayım gibi düşündüm. Ama sonra ne oldu? Dedim yani aldım birkaç tane ama fiyatlar çok artmış <laughs> arkadaşlar. Gerçekten yani eskiden önem bile vermediğimiz şeyler şimdi bayağı bir yüksek meblağa gelmiş. Neyse. Şimdi devam edelim. Öncelikle bu biraz profesyonel bir makyaj olduğu için, yani profesyonel bir makyaj yapacağımız için. Bana diyebilirsiniz ki sen kimsin de profesyonel makyaj yapıyorsun, Allah Allah falan diyebilirsin. Ama ya ben aslında bir güzellik uzmanıyım. Sertifikalı bir güzellik uzmanıyım. Ama güzellik uzmanlığı yapmıyorum. Bir yandan bir sosyal bilgiler öğretmeniyim. Yani Eğitim Fakültesi'nin 4 yıllık sosyal bilgiler bölümünden mezun oldum. Birazcık da tanıtayım dedim kendimi. Yani KPSS'ye hazırlanıyorum zaman zaman. Sınavlara <laughs> giriyorum. Bu sene de 70 puan aldım. Geçen sene 74 almıştım. Böyle böyle bir süreç ilerliyor. Yani daha çok güzellik uzmanlığını kendim için kullanıyorum. Makyaj yaparken, bakım yaparken vesaire ve size anlatmak için aslında kullanıyorum. Biraz kaşımı yukarı doğru tarayacağım. Onu çok kullanmaman gerekiyor. Hafif şöyle bir, şurada bir boşluk gördüm. Evet. Onu hafif kapattım. Tamam. Şimdi bazımızı sürdük. Öncelikle bu şekilde bazımız var. Bazımızı sürdük. Bazımızı sürdükten sonra bu baz tabii ki gözenekleri küçültüyor ve fondötenin topak topak durmamasını sağlıyor. O yüzden 5 dakika bekliyorum bazımı sürdükten sonra. Böyle sizin için böyle bir takma kirpik aldım. Yapıştırıcısı da var. Bunu takacağız bugün. Şimdi devam edelim. Bazı sürdükten sonra bir fondötenle devam ediyoruz.
Bu fondöteni de artık var ya dibi geldi. O kadar <laughs> seviyorum ki. Çok örtücü bir fondöten. Bir dakika kamera. Ay, bu makyajda bana en çok lazım olan şey ayna. Çünkü teknik çalışacağım için. Evet. Çok yaşa. Bir fondöten sürerken çok aynaya ihtiyacım yok şu an. Sizin önünüzde de sürebilirim. Hafif şey olmuş gibi. Şöyle yapalım. Arda yapma. Şunu ıslatıp getirsene bana. Islat bunu.
Ama ben
Hadi ıslat da getir. Hadi. Hı.
Tamam ya.
Sinirlendi. Şimdi göz altlarımızı kapatıyoruz. Sizinle magazin konuşmayı çok özledim. Ama şu an bu makyaj biraz magazin konuşmaya uygun değil. Magazin konuşunca makyaj biraz dağınık, dikkat dağınıklığı oluyor arkadaşlar. Makyajda
Ama Barbie, Barbie, Green Barbie, and then hi Barbie.
ben güzel bir görüntü oluşsun istiyorum. Şöyle koymam lazım. Sanki kafamın yarısı yok gibi gözüktüğü için.
Ben birazcık
Evet arkadaşlar, kapatıcımı da uyguladım. Kapatıcımı uyguladıktan sonra pudra krem uygulaması yapıyorum. Yine bu şekilde kapanması gereken yerlere yapacağım. Bildiğiniz üzere profosyonel makyajlarda biraz böyle kapatıcı yoğun kullanılıyor çünkü profosyonel olduğu için ben de biraz fazla kullanıyorum. Günlük hayatımızda bu kadar kapatıcı kullanmıyoruz tabii ki. Onu ver. Hı, teşekkür ederim. Evet. Şöyle. Bazen aynada gözükmeyen şeyler kamerada gözüküyor. Bir yeri fazla dağıtmamış gibi duruyor ama yok. Dağıtmışım her yeri, tamam. Sonra izledikten sonra aa ben burayı dağıtmamış mıyım diyorum. Dağıtmışım. Böyle şuralarda kapatalım. Hı.
Benim aldığım kirpik.
Evet. Güzel.
Geldim.
Beğendin mi? Tamam.
Hı.
Şimdi devam ediyoruz. Hafif bir şöyle bir çok ya şimdi ben genelde kirpik kullandığımda gözlerime çok far kullanmıyorum. Çünkü o zaman böyle bence çok demode duruyor. Hem kirpik hem far. O yüzden hafif böyle bir şeyle, şöyle bir şampanya rengiyle gözlerimin üstüne şöyle bir hafif bir parıltı ekliyorum sadece. Başka bir şey yok. Çok hafif parlıyor. Aydınlatıcı gibi düşünün arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bu aşamada neyle devam ediyoruz? Öncelikle kirpiğe hafif bir kendimi hazır edeyim istiyorum. Şöyle yanları. Ben bu arada kirpik takarken üstüne kullanıyorum her şeyi. Yani şey yapmıyorum. Arda yapma öyle.
Evet.
Evet, göz kenarları, yani üstüne kullanıyorum kullandığım likiti ya da eyeliner'ı. Ne süreceksem üstüne sürüyorum. Altına çok sürmüyorum arkadaşlar. Bunu açacağım, şöyle göstermiştim.
Sen kesin kirpiği.
Değil mi?
Kirpik çok lazım. Anne sen bunu nasıl çıkartacaksın?
Neyi?
Bunu.
Neyi?
Kirpikleri var ya eskisini.
<laughs> Eskisini çıkartmayacağım Arda. Çünkü kirpiklerin eskisini çıkartacak mısın diyor.
Nasıl?
Allah'ım bir şey söyleyeyim. Benim şu şey lazım bana, dur. Evet, tekrardan bir.
Şunları o zaman çıkartacağız değil mi bir de?
Orada eyeliner fırçası var, tam şey. Rimel fırçası var. Yok anneciğim, çıkartmayacağım, çıkartmayacağım.
Uzun kirpikler nasıl yapacak?
No, çıkartmayacağım.
O ikisini de beraber takacaksın değil mi? O zaman geri bu eskileri bunları nasıl çıkartacaksın?
Çıkart. Şimdi biz bunu nasıl açacağız acaba? Bunu delmemiz gerekiyor. Ben biliyordum zaten de. Bir dakika, ben bunu bir deleyim geleyim.
Gel arkadaşlar. Şöyle bir kirpikler falan.
Kirpik yapıştırıcısını çıkartırken birazcık siyah oldu elim.
Bu annemin yeni kirpikleri. Aslında güzel bir kirpik.
Şöyle likit gibi sürüyorum.
Yani bunu annemin kirpiklerin bir tanesi, birisi.
Aa tamam, bunları sileriz.
Bunun bir kirpiği, bunun şu kirpiği görmedim. İlk defa böyle bir uzun kirpik görüyorum. Yani bunları böyle boyasak, şuralarını kenarları kuruyan yerlerine boyasak Çok güzel bir şeye dönüştürebiliriz ama aslında bunu boyamayacağız. Boya kalemlerinden değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu sanki benim kirpimde kalacak gibi <laughs> geldi bu yapıştırıcı. Böyle tüm gün eyelinerlı eyelinerlı gezeceğim.
Ben çıkartayım mı ben?
Şöyle tamam.
Ben çıkartabilir miyim? Ben çıkart.
Ben ha çıktı, tamam, sen diğerini çıkart hadi.
Ben.
Ben bunu çıkarttım. Evet arkadaşlar. Şu şekilde aynamı yanıma almam lazım.
Hoppa. Geldi. Geldi. Bu da mıknatıslımış hem de ya. Hem de mıknatıs.
Arda onu bırak be, mıknatıslı değil o.
Mıknatısı zor.
Arda onu kenara bırak. Evet. Ay bir şey diyeyim mi? Bu kirpik çok güzel. Ben normalde tane tane kirpik takıyorum bu arada. Tane tane tane. Evet arkadaşlar, şu şekilde taktık kirpiği. Şimdi bunu da takacağız beraber.
Ay kirpik Teki nerede?
Teki sende, gel burada. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kirpik yapıştırıcısını birazcık açarken şey yaptık. Aşırı derecede bir... Bunlar çok böyle yapışkanlar çok yoğun sürünmez arkadaşlar. Azıcık azıcık süreceksin ama ucunu biraz fazla açtığımız için biraz yoğun geldi. Tamam.
Annem bazı şey seviyor yani, annem elbise yıkıyor, sonra kolye alıyor, ondan sonra tam ortasında çamaşır makinesi böyle şeyler yıkıyor. Sonra annem istediği şeyi yıkadığı zaman
Şimdi arkadaşlar kirpik takmak aslında bu kadar zor bir şey değil ama ben genelde tek tek kirpik taktığım için her yerim yapışkan oldu bu arada. Dur. Şöyle sabitleyelim. Kolay bir şey aslında. Çok zor değil. Her yerim şey oldu, yapışkan oldu. Bunları temizleyeceğiz.
ama bir kenarları birazcık şey oldu.
Tamam oldu. Ama güzel yapıştı gerçekten.
Ama ne oldu biliyor musun?
Ne oldu? Şimdi
Kirpiklerin yanları birazcık döküldü şeyler ya, o yapışkanlar.
evet.
Oraya geldi, sonra da kötü çıktı bak.
Yapışkan geldi üstüme, doğru söylüyorsun. Ha.
İğrenç gibi oldu. Benim annem bazıları yanlış takamıyor. Yanlış.
Her yerim kirpik yapışkan oldu. Bakar mısınız? Şunu ben bir temizleyeyim bir dakika. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi üstüne likit geçeceğiz. Yani bu siyahlıklar zaten likitle kapanıyor birazcık. Yani kapanıyor öyle <laughs> söyleyeyim. Şimdi birazcık çok dik oturmadığım için.
Şimdi üstüne likit geçiyoruz. Ama çok fazla şey sürmüşüz. Ben o yüzden size üstüne likit geçiyorum dedim aslında. Sebebi buydu. Böyle kirpik yapışkanının vesaire dağılınca biz böyle likitle bunu kurtarabiliyoruz. Ve tamam. Şimdi birazcık daha temizlik yapacağım. Tamam. Hafif. Bir dakika. Tamam. Şu şekilde kirpiklerimizi yapıştırdık. Bu şekilde oldu. Şimdi birazcık etrafını tekrardan bir kapatacağız. Niye bu böyle olmuş Arda?
Anne kendisi birazcık yanlışlıkla şey oldu.
Ne oldu?
Bozuldu.
Hı.
Sen birazcık sürdün ya.
Evet. Şöyle hafif bir etrafını tekrardan böyle deforme olan yerleri bir kapatalım.
Sürürken
Elim aslında şu an elimle uygulasam daha şey geliyor. Evet. Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel olmadı mı? Bakın. Şimdi bir de size güzel bir, dur bitsin de öyle güzel bir takımımı giyip geleceğim. Üstümü değiştireceğim. Tabii ki de bu makyaja böyle bir kıyafet <laughs> olmaz. Evet. Şimdi böyle bu şekilde yaptık. Şimdi devam ediyoruz. Eyeliner'ı kapat. Şimdi arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Öncelikle bir dudak sürelim. Dur, dudak. En son. Aslında ben dudaklarımı hafif sürerken şöyle bir kapatıcıyla hafif bir kapatıyorum. Ondan sonra uygulama yapıyorum.
benim bir tane benim annemin küçüklüğü vardı da. Sonra çok tatlıydı annemin. Anneannem de büyümüş, küçüktü.
Sen daha tatlısın. Ana alacak.
Hafif çerçeveledikten sonra evet, rujumuzu sürüyoruz. Arda bir gelsene, şunu yapsana, gel çabuk. Evet. Rujumuzu da sürdük. Tabii ki bir sonraki aşama olan aydınlatıcı ve kontür aşamasına geçeceğiz.
Anne oy.
Hafif şöyle bir, çok hafif şuralara azıcık da olsa biraz yüzümüzü ince göstermek için kontür uygulaması yapıyorum. Şöyle dağıtacağım. Bir sonraki aşamada üstüne bir allık geçeceğim. Allığı ben bu şekilde sürüyorum ki yanaklarım kalkık gözüksün. Ay çok güzel oldu makyajım, bakar mısınız? Evet. Tamam. Şimdi allığımızı da sürdükten sonra diğer bir sonraki aşamamız nedir? Aydınlatıcı. Aydınlatıcımızı sürüyoruz arkadaşlar.
Anne o aydınlatıcı değil ki. O şey aydınlatıcı.
Evet. Aydınlatıcımızı da sürdük. Aydınlatıcımızı hafif ben göz içlerine de sürüyorum ki biraz daha böyle kalkık dursun diye. Yine bir göz kaş altlarıma, şu noktaların altına da sürüyorum ki kaşlarım kalkık dursun diye. Hafif çeneme alıyorum. Hafif şu burun üstüme alıyorum ki burnum da yine kalkık dursun diye. Evet. Hafif yine birazcık kirpiklerimin üstüne rimel sürüyorum. Kirpiklerimle birleşsin diye yine söyleyeyim. Tamam. Evet, bu kadar ya da. Şimdi azıcık daha pembe sürelim.
Evet, en son hali bu şekilde oldu. Şimdi şöyle bir küpe aldım. Bakın size de gösterdim küpeyi. Çok tatlı değil mi tonları?
Hem de taşlı.
Üstüne bir şey taşlı ve tatlı, evet. Bir de şöyle bir küpe aldım dün. Şöyle göstereyim. Şöyle bir küpe aldım. Kaplumbağalı. Şimdi üstümü değiştirip geleyim. En son bu makyajla ve takımımla inşallah değiştirirken kirpiklerim <laughs> çıkmaz. Çıkmaz. Yani şu an iyi yapıştılar arkadaşlar. Bu arada işin şakası. Güzel yapıştılar. Şöyle göstereyim kirpiklerimi. Bir şey söyleyeyim, böyle nereye gideceğim ben bugün? Bir yer bulmalıyım. Nereye gidelim? Neyse bulurum bir yer. Bir dakika. Üstümü değiştirip geliyorum arkadaşlar.
Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle takımımı giydim geldim. Bu şekilde. Birazdan ayağa kalkıp <laughs> göstereceğim. Şöyle küpelerimi de takayım. Bence bu küpeler bu takım için olmuş. Artık düştü bir tanesi. Al onu.